Kitle iletişim araçlarının çoğalması hayatın her alanında iletişim teknikleri ve görselliği ön plana çıkarır. Grafik tasarım da görsel bir iletişim sanatıdır. İnsanlar gün boyu yüzlerce, hatta binlerce grafik tasarım ürünüyle karşılaşır. Gazete ve dergiler, afiş ve el ilanları, ürün ambalajları, tanıtım broşürleri, basın ilanları, televizyon grafikleri, animasyonlar ve çizgi filmlerin tümü birer grafik tasarım ürünüdür. Grafik sanatı, insanlar arası iletişimi sağlayan araçlardan biridir. Grafik sanatında bir mesajı iletmek, bir ürün ya da hizmeti tanıtmak için görsel iletişim teknikleri kullanılır. Bu sanat dalında yazı, resim, fotoğraf ve çizim gibi grafik elemanları estetik kurallar çerçevesinde bir araya getirilir. İletişim sektörü içinde yer alan grafik tasarım ürünleri geniş halk kitlelerini estetik açıdan etkileme ve yönlendirmede etkin rol oynar. Grafik simgelerle aynı dili konuşmayan, yazmayan, hatta okuma yazma bilmeyen insanlara aynı şeyleri anlatmak mümkündür. Grafik alanı çağdaş yaşamın pek çok alanıyla yakın ilişki içindedir. Masaüstü yayıncılık alanı içinde yer alan gazete ve dergilerin sayfa düzenlemeleri, kitap, kaset ve C D kapaklarının tasarlanması gibi çalışmaların tümü birer grafik tasarım ürünüdür. Reklam ve tanıtım alanında üretilen firma logoları, basın ilanları, tabelalar, dış mekanlarda kullanılan afişler gibi her türlü yazılı basılı malzemede grafik alanı içinde yer alır. Aynı şekilde televizyonlarda kullanılan grafik animasyonlar, ürünlerin etiket ve ambalajları, internette gördüğümüz web siteleri gibi tasarımlar da doğrudan grafik alanı ile ilgilidir. Eskiden grafik alanında elle çizilerek yapılan tasarımlar, çizim masaları başında uzun saatler geçirilmesine ve yoğun emekler verilmesine yol açmıştır. Bilgisayar teknolojilerinin hızla geliştiği günümüzde durum oldukça farklıdır. Bugün grafik alanındaki çalışmaların neredeyse tamamı bilgisayar ortamlarında gerçekleştirilir. Bu gelişme grafikerin işin sanatsal yönüne daha fazla vakit ayırmasına ve özgün fikirler geliştirmesine yardımcı olur. Grafik alanında bilgisayar yazılım ve donanımlarının kullanılması, işlerin yapım süresini de büyük oranda azaltmış, seri ve kaliteli üretim yapılabilmesine olanak tanımıştır. Yaratıcı düşünme ve uygulama açısından günümüzün en keyifli iş alanlarından biri olan grafik alanı, kişilere hayal gücünün kapılarını sonuna kadar açmaktadır. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de son yıllarda reklamcılık ve grafik tasarım alanında önemli aşamalar kaydedilmiştir. Bu alanlara ayrılan bütçelerin büyüklüğü, yapılan işlerin kalitesiyle doğru orantılı olarak hızlı bir gelişme göstermektedir. Bu gelişme, sektörün her yıl yüzde on, yüzde yirmi oranında büyümesi anlamına gelir. Sektörel büyüme ise istihdam alanının genişlemesi ve yaratıcı düşünceye sahip gençlere daha fazla ihtiyaç duyulmasını beraberinde getirir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.